Patlıcanların hepsini dizdik hemen. Soğanları şöyle bir birbirinden dağıtarak üzerine bir dökelim. Arkadaşlar bugün de yemeğimiz pratik bir yemek olsun. Herkesin yapabileceği şekilde olsun. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Arkadaşlar size patlıcandan güzel bir yemek daha yapalım. Patlıcanları seçerken şöyle uç tarafına dokunun. Uç tarafı yumuşaksa patlıcanlar kar gibi çıkar, çekirdekli çıkmaz. Patlıcanları biraz fazla soyacağız. Çok fazla kabuğunu bırakmayacağız. Hemen şöyle bir tane daha gösterelim. beş tane patlıcanı, orta boy patlıcanı dört kişilik olarak hesaplayabilirsiniz. Size çok basit, çok sağlıklı bir yemek çıkacak buradan. Patlıcanları doğrarken elma dilimi doğrayacağız. Şöyle bir gösterelim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Çok fazla kalın doğranmaza gerek yok. Hemen patlıcanları şöyle bir alayım. Bir tane orta boy soğan. Bir tane biber kapya. Üç tane de yeşil biber doğruyorum. Burada üç tane de soyulmuş domates var. Onu doğruyoruz. Şimdi bana en çok sorulan sorulardan biri, usta sen patlıcanları tuzlu suya basmıyor mu? Tuzlu suda yıkamıyor mu? Arkadaşlar patlıcanları tuzlu suya bastığımız zaman patlıcanlar tuzu emiyor, daha acı oluyor.
Bir de patlıcanlar çekirdeksiz. Ee, acı olmaz, sorun olmaz. Eğer e, çok e, bir suyun içine basmak istiyorsanız ne yaparsınız? Şekerli suyun içine basarsınız. Tuzu emerse patlıcan acı olur. Şekeri emerse asiti kırılır. Daha lezzetli olur. Bolca da bir sarımsak doğradık. Şimdi bu yemeği yapmaya başlıyoruz. Hemen soğanın yarısını şöyle elimle dağıtarak tavanın dibine atıyorum. Diğer yarısını da üstünde kullanacağım. Bunda baharat kullanmayacağız arkadaşlar. Bunda bolca sarımsak kullanacağız. Soğanın yarısını attım. Tabanını sulandırsın diye az bir de domates atıyorum. Şöyle bir de renkli olsun. Biraz da biber atalım. Patlıcanları dizme işlemine başladık. Patlıcanların hepsini tavamızın dibine bu şekilde dizeceğiz. Şöyle göstereyim. Patlıcanların hepsini dizdik hemen. Soğanları şöyle bir birbirinden dağıtarak üzerine bir dökelim. Karışık bir şekilde şöyle domatesleri, biberleri atacağız üstüne. Tabi daha sıra domateslere gelmedi. Domatesin suyunu da atalım şöyle. Bunun çok gibi göründüğüne bakmayın. Bu biraz sonra pişmeye başlayınca ne yapacak? Dibine doğru çökecek. Şöyle ölçülü bir zeytinyağı verelim. Yarım fincan zeytinyağı. üç dört yemek kaşığı da sıvı yağ veriyoruz. Bu sıvı yağı vermemdeki sebep de zeytinyağı dolapta donar, sıvı yağ donmasını önler. Bu yemeği dolaba koyun, soğutun, dolaba koyun. Bir hafta kullanabilirsiniz. Şöyle zeytinyağı içinden iyice bir sızdıralım. Baharat olarak da sadece tuz atıyoruz. Başka bir şey atmıyoruz. Şimdi tuz ne yapacak? İçinde buharlanacak, her yerini işleyecek. Yemeğimiz bu kadar diyeceğim de sarımsağı unuttuk. Şöyle sarımsağını da bir atalım. Yemede yanında yat yemeği olsun. Ocağın başına geçiyoruz. Ocağımızın altını yaktık. Her zaman bir yemeği yaparken garantici olacaksın. Kendini riske atmayacaksın. İçine yarım su bardağı su boşalttım. Kapağı kapatıyorum. Kaynamayı gördüğümüz anda en kısık dereceye getireceğiz. Hemen şöyle bir gösterelim. Yemeğimiz kaynadı.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Buna hiçbir şey yapmayacağız. Kapağı kapatacağız. Altını en kısık dereceye getireceğiz. Şöyle altını da göstereyim. Birazcık daha açalım. Yoksa sabaha kadar pişmez. Bu derecede ortalama yarım saatte yemeğimiz lokum gibi olmuş olacak. Arkadaşlar şu içindeki su sizi yanıltmasın. O buhar ocağın altını kapattığımızda ne yapar? Hemen kaybolur, çeker yemek kendini. Şöyle bir tane patlıcan çıkartıyoruz. Dokunduğumuz zaman lokum gibi olacak, bölünecek. Tam tamına yirmi beş dakikada pişti. Şöyle bir yapalım tekrar. Altını kapatıyorum. Kapağı da kapatıyorum. Ortalama bir on dakika bunu dinlendireceğim. Hemen şöyle üstüne uygun bir kapak buluyoruz. Yani tabak. E, tabii bunu elimize de akıtmayacağız. E, kendimizi bir tedbir alalım. E, yağ suyu akarsa elimiz yanmasın. Bir ters çeviriyoruz. Arkadaşlar şu yemekteki güzelliğe bakın. Biraz sağa sola damladı ya. Ne yaptık? Size göstermeden sildik. Şöyle bakın. Kesinlikle sizi mahcup düşürmeyecek bir yemek. Tarife birebir uyarsanız istediğiniz sonucu elde edersiniz. Ne diyelim? Ee, yemeğin kefili benim. Sayfamda binin üzerinde yemek tarifi var. Yerli yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar. Arkadaşlar çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Yemek o kadar güzel oldu ki söyleyecek söz bulamıyorum. Afiyet olsun.